Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlerle beraber ilk sizlere çok önemli bir şey anlatacağım. Arkadaşlar ben iki gün önce Jessie'yi yirmi rütbe yaptım. Ve arkadaşlar bugün zar da zor Bro, bugün de Bro yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Bro yaparak iki bin yirmi point'e sahip oldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sezonun bitmesine dört gün var. Ve ben bu dört günde arkadaşlar Brawl Pass'i de bayağı bir yükselteceğim. Tabii yükseltebilirsem. Ve arkadaşlar kutu açılımı yapmak istiyorum. Yani bir kısa kutu açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben aslında ilk Rico'yu yirmi yapacaktım. Ama düştüm, şey oldu, canım çok sıkıldı. Ben de yirmi rütbe yapmadım ve bugün Brock çok kastım ve Brock yirmi rütbe yaptım. Ve arkadaşlar sıradaki karakter zor zar zor yapacağım. Piper olabilir. Çünkü on altı rütbe arkadaşlar, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaptım. Yani dört rütbe atlatmam lazım. Zar zor yaparım. Belki arkadaşlar değişiklik iki yaparım yirmi rütbe. Bilemiyorum. Kararsızım. Belki Barley, belki Dynamike'ı ve zaten Rico'yu yapabilirim. Ama Rico'yu şu anda yapmak istemiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.